Ne oldu amına koyayım? Ne oluyor oğlum amına koyayım ya? Ne oldu? Kime sıkıyorsun amına? Ananı sikeyim. Silah benim tabancayı ver. Amına kodumun oğulları.
Salam aleykum.
İzleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Aha. Ananı sikeyim sizin. Orospu çocukları. İn arabadan. Silah çek. Amına kodum. Baskın basanındır. Orospu çocukları. Çık çık. Çık çık. Baskın basanındır. Çık. Çık. Oğlum biz Mesut komiserden öğrendik. Amına kodumun oğulları. Hayırdır lan? Amına kodumun oğulları size. Öyle yüzüne maske takmakla olmuyor. Amına kodumun oğlu seni. Cesedi, cansız bedeni ara. Uuu, şarjör ver. Severim. Başka? Silah cephanesi ver. Alırım. Başka ne var? Silah cephanesi ver. Lan. üç. üçten fazla öldürdüm oğlum ben. Ha yok oluyorlar kanka yavaş yavaş. Aynen yok oluyorlarmış ya. Neyse. Kaçmadınız değil mi lan? Bir. Diğeri kaçtı mı lan? Beyler galiba biri kaçmış. Nasıl kaçtın amına? Bak sen harbi ananı sikerim ha. Polisim ben. Orospu çocuğu. Ya dostum ben iki kişi getirdim de yolda saldırıyordum. Galiba birisi kaçmış götlerin ya. Burada iki kişi vardı kuzen ya. Al bakayım. Bak transfer edilen biri. Vallahi saldırıyordum kaçmış ben onları tak tak. Ama var ya kaç kişi öldürdüm biliyor musun? Bak tek başıma beş kişi öldürdüm rahat sana söyleyeyim yani. Adamlarda roket atar vardı, roket atar. Roket atar attı kaçtım kanka. Hatta ne beşi yirmi beş kişilerdi amına koyayım. Herif roket atar attı kaçtım kanka. Kaçtım tak vurdum. Ha, zıpladım kaçarken zıpladım havada tak bir koydum E S'yi. Görmen lazımdı. Tabi bunlar beceri isteyen şeyler kardeşim benim. Neyse ben gidiyorum işime gücüme, hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Oduncu polis üssü. Mezarlık polis üssü dümdüz gidip yardım. Tamam dümdüz yardırıyorum ben. Oğlum ne oldu? Ananı... Amına kodumun çocukları.
Amına koyayım, silahta şarjör yok. Amına kodumun oğulları. H S bir, H S iki, H S üç, H S, H S atamadım H S. Amına kodumun oğullarına bak, her yer ananızı sikeyim sizin de, ne oluyor amına koyayım ya. Bak sen harbi ananı sikerim ha.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı. Sen bir orospu çocuğusun. Karısını alıp da son kullanma tarihine kadar s**tiğimin evladı.
Beni mi ezeceksiniz? Korna çalma, polisim ben, ananı sikerim. Her yere kurulmuş pezevenkler, görüyor musunuz lan? Çık. Oğlum bana bira şişesiyle mi saldırdınız siz amına koyayım? Şu bilgisayardan bir şeylere bakacağım. Aç bakayım. Tamam. Heh, şunlara bakacaktım ya. Evi yükseltebiliyoruz, depoyu yükseltebiliyoruz, depoyu siktir et. Hapishaneyi yükseltebiliyoruz. Hapishaneye sürekli gitmek bok gibi bir şey. Personel. Ha. Bunları yükseltebiliyoruz da ne gerek var ki? Polis memuru Replin. Tabanca. Ha, bak. Bunu bir alalım. Bu eleman bizim hapistekilerin başında duracak. Gardiyan. Ee, polis memuru. Bu galiba bizimkilerin başında duracak. Bu sınır polisi, keskin nişancı, gardiyan. Ya bundan bir tane alıyorum ya. Kaçmasın kanka o çocukları. Az önce kaçtı amına koyayım. Gerçi arabadan kaçtı. Arabadan kaçan buradan da kaçar herhalde. Bir tane aldım. Binalar, geri kalanına gerek yok. Araçlar. Araçlar ha, böyle sedan alabiliyoruz. Büyük araç alabiliyoruz falan filan ama gerek yok, boş ver. Geldin mi lan? Aa geldin. Hoş geldin dayı. Aleykümselam. Gel bakayım. Ne taşıyorsun sen? Keçi taşıyorsun. İki tane. Senin bir dakika. A H J değil, tamam. İnik tekerin bir tane var. Bakacağız. Bakacağız. Bakıyorum. Buralardan çıkmadıysa hiçbir yerden çıkmaz diye düşünerek. Ee, alayım.
Asko propsa aman. Atmatur.
Teşekkürler. Sen bayağı da kibarsın kanka.
I ada sekuro. A ja madre duro et daneza ajdepta ja kaniac. Propszać Vosku meno.
Şimdi ailesi borç batağındaymış. İçeri ge- sokmamı istiyor. Bu erkeği ha erkeği krallığından alamıyoruz. Erkeği krallığından gelenleri alamıyoruz ama adamın ailesi borç batağındaymış. Benim geçmem lazım diyor. İzin istiyor. Acaba soksam mı? Acaba öyle bir şey yapsam mı? Şimdi nereden bileceğim mesela ailesinin sıkıntıda olduğunu? Ailesinde mesela gerçekten sıkıntıda olduğunu bana kanıtlasın. Kanka sen de biraz gerçekçi ol bak. üç tane keçi taşıyorsun. beş yazmışsın. Pavel Zubkov, Pavel Zubkov tamam. beş I on tamam. Mayıs. Doğru. Aa bak son geçerlilik tarihi bunun yanlış. Ee, bak aile dedi. Adamın ailesi zor durumdaymış beyler. Borç batağındaymış. Geçmek istiyor. Normalde erkeği krallığından gelenleri almıyoruz ama çok sevdiğim biri derdi ki aile her şeydir. O yüzden ben bu elemanı geçiriyorum. Güveniyorum ya. İnisiyatif tanıyorum. Normalde kimseye güvenmem gerçek hayatta. Ama oyunda illaki bir olayı vardır herhalde. Dayı. Temiz yüzlü bir abiye benziyorsun. Dur bakayım fotoğrafın aynı mı lan? Fotoğrafın da aynı. İlk defa senin gibi bir tip gördüm. Güveniyorum. Eğer benim güvenimi boşa çıkartırsan senin ananı götünden sikerim. Yalancı orospu çocukluğu yapma. Tamam. Hadi. Hadi izin verdim. Hadi.
Rado tuksaya amano.
Hoşça kal canım.
Пачиста.
Rica ederim. Hadi görüşürüz. Ailene iyi bak. Tamam mı? Aile neymiş? Neymiş aile? Neyse. Neyse. Hadi inisiyatif tanıdım. Merhaba canım. Hoş geldin.
Propsiaju od dokumenty.
Ne oldu amına koyayım? Dur lan şu oyunun bir sesini kısacağım amına. Çok bağırıyorsunuz kanka. Bu ne bu böyle ya? Amına. Ne oluyor oğlum amına koyayım ya? Ne oldu? Kime sıkıyorsun amına? Ananı s**eyim. Silah benim tabancayı ver. Amına kodumun oğulları. Oğlum ah. Burası benim karakolum lan. Oğlum bu insanların aileleri var. Amına kodumun çocukları. Çek. Lan benim karakoluma kimse kimse baskın yapamaz. Anasını sikerim. Hayırdır lan? Oğlum kimse ölmüyor. Amına. Ananı bomba geliyor. Orospu çocuk. Kim attı onu?
Kim attı onu be? Bana geliyordu.
O bombayı hangi piç attı? O bombayı atan benim karşıma çıksın.
Yavşaklara bak lan. Oğlum iyi misiniz lan? Şşt. Bir, iki. Bir tane lavuk vardı bizde. Üç bu tamam, başka. Şurada da bir tane vardı lan galiba. İyi misin lan? İyi tamam, herkes iyi. Herkes iyi beyler.
Bir dakika geleceğim, geliyorum. Ana.
Lan ben de diyorum niye keskin nişancı falan koyabiliyoruz ha şuraya. Vay amına koyayım. Görüyor musun beyler başımıza geleni? Başımıza geleni görüyor musunuz beyler ya? Benim mekanıma saldırıyorlar oğlum, hayırdır lan? Ya bak ben onlara bu dünyanın kaç bucak, bucak olduğunu göstereceğim ben onlara. Alalım personel alalım ya. Gel oğlum. Zaten iki yüz elli dolar ver amına koyayım. Beyler sen keskin nişancılığı tabancayla mı yapacaksın? Yok ya. Bunu sonra yükseltiriz. Ben bir silah milah bir şeyler alayım. Ben bir silah milah bir şey alayım beyler bak. Çatışacağız ha. O memini aldığım elemanlar nerede lan? Şaka maka. Bir. Lavuk şurada biri. Buradaki nerede? Burada duran. Onun burada durması gerekmiyor mu ya? Ha tamam burada. Oğlum yerinde dur lan. Çık bakayım ben gidip geleyim. Güpe gündüz karakola baskın yaptılar. Bak senin otelden sonra sola. Bak. Orospu evladının yaptığı hareketi görüyor musun kanka? Bak şimdi burada ben hatalıysam hatalısın de amına koyayım. Hatalısın diyen kim varsa da onların hepsini amına koyayım ben. Ne haber Vladım? Neyin var bana? Heh. Bu ne? Silah. Makinalı tüfek. Makinalı tüfek olur ama oğlum para yok lan. Para yok beyler. El bombası alabiliyoruz ama. Şunlardan alayım bari ya biraz. Bir onluk daha yapmayayım mı ya? sekiz, dokuz, dokuz, on. Tamam. Bir de bomba alayım. Bir atarız bakayım nasıl oluyor.
Yok amına.
yirmi sekiz dolarla kurtardık beyler. Giresun bilginiz olsun. Evet tamam, bunu biliyorduk zaten. Mektup. Mektubumuz var beyler. Acaba içinde ne yazıyor ya? Acaba bana mı? Özel mi?
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Sayın komutan, benim için yaptığın istisna için sana teşekkür ederim. Umduğumdan fazlasını kazanmayı başardım. Artık borcumu kolayca ödeyebilir ve ailemi bu lanet delikten çıkarabilirim. Sana hayatımızı borçluyuz. Umarım bu küçük miktar aldığın riski telafi eder. Saygılarımla Pavel Zubkov. Abi iyiliğin karşılığını görüyor musun ya? Kaç kaç para vermiş? iki yüz dolar vermiş. Bak kaydı kapattıktan sonra bakacağım. Eğer ben bu elemanı içeri aldım diye daha fazla kaybettiysem ben bu elemanın anasını bacısını. Ama eğer daha fazla verdiyse adamdır, kraldır. Bir şey demiyorum. Ama bunu saklayın beyler. Bunu burada almayın. Bunu buradan alalım. Başımız belaya girmesin amına. Sen de şu anlık bir şey görür. Sana da merhaba canım. Sana da merhaba.
Propsa rado. Sem budu eto patko.
Eray hoş geldin canımın içi. Temiz geliyorsunuz, ben anlamadım. Bu işte bir bokluk var ama.
Yapıyorum şaka. Biliyorum yapmamam gerekiyor ama. Biz sana bir şaka.
Allah Allah. Gün bir erken bitti gibi geldi bana. Günlük masraf falan filan. Tamam. Bir şeyler dönüyor. Gene bir, bir mevzu var. Gene bir mevzu patlayacak belli oldu. Kapat kapıyı.
Komandir, luskomnie fundre ili Gavrilov chytrak. Jego madre ačupliska u vlada, a wie pier paszlo ta jet ać tropsaja heno. Az można szajadu was, a da kryjówku terrori.
Görüyor musun? Vlad'ın mağazasında bir götlük var beyler. Alırım ben silahımı. O, o Vlad'ın mağazasını dağıtırım amına koyayım. Hayırdır lan. Bununla mı gidiyoruz oğlum? Ne alaka? Barları da aç. Vlad'ın mağazasındaymış eleman. Bu bir araba benim mi acaba lan? Güzelmiş. Bir de hızlı, diğerine göre bayağı hızlı. Yan verir mi lan acaba? Yok, yan vermiyor. İkisini aynı anda bassam yok, yan vermiyor. Hainin sığınağı. Gidip lavuğu bulacağız beyler. Bir tane pezevenk varmış, onun sığınağını bulacağız. Ananı sikeyim. Ne oldu lan amına koyayım? Ne oldu amına, ben neye çarptım? Ne oldu? Ananı sikeyim. Farları kapa. Bak orada. Bu çocuğunu görüyor musunuz beyler bak. Bak orada. Bindi arabaya. Gizli gizli mi takip etmem gerekiyor? Öyledir yani mantıken.
Vlad senin ananı sikeceğim bekle. Şu orospu çocuğunu takip edeyim. Senin ananı sikeceğim ananı. Ha, ben bunu takip ediyorum he. Yanaşayım mı ben buna şimdi? Ben anlamadım ya. Bir yanaşsam mı? Ha, gördün mü beyler? Tamam. Tamam tamam. Arkasından sessiz sakince böyle. Gideceğiz. Bu lavuk bizi fark etmeden böyle sessiz sakin. Amına kodumun oğlu. Nerede yaşıyor? Dağda yaşıyorsun. Köyde yaşıyorsun. Amına kodumun. Oğlum eleman gitti amına koyayım. Bak az önce dibimdeydi, şimdi çok uzakta diyor ya. Aha. Nasıl görmedin beni orospu çocuğu? Bak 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 nereye gidiyor amına kodumun çocuğu? Nereye gidiyorsun? Vurayım mı lan? Ta- gerçi takip et diyor. Vuramam ki. Orospu- Aha hedef çok uzakta diyor, dur. Şu kulağımdaki sivrisinek sesini de sikeceğim kanka ya. Amına kodumun oğlu dur. Durdun mu lan? Ne oldu? Ne oldu amına koyayım ben? Takip ettik işte. Ya siktir götü açık geziyor. Nasıl fark etsin amına koyayım? Kontrol noktasından başla. Sikerim şimdi gününü amını götüne ha. Amına oğlu şurada bir duruyor mu ben anlamadım ya. Bir durup durup arkasına bakıyor beyler. Orada bak. Orospu çocuğu orada. Şurada bak. Bak bak. Nereye götürüyorsun amına kodumun oğlu? Sikeceğim mi beni ya? Orospu çocuğu tenha tenha yollardan götürüyor.
Ananı sikeyim. Dur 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 dur. Şüphelenme şüphelenme hemen. Hemen şüphelenme hemen şüphelenme. Amına oğlu. Hareket et artık. Hareket ediyor beyler. Nereye gidiyorsun? Orospunun çocuğu. Aha. Amına kodumun oğlunun yaşadığı yere bak. Dağda taşta yaşıyor. Garilov ile yüzleş. Yaşadığın evi s**eyim senin. Dağın taşın içinde yaşıyorsun. Amına kodumun köylüsü. Cin misin sen amına koyayım bu saatte köyde? Bir de çocuk bisikleti var. Ne yapıyorsun? Götüne mi sokuyorsun? Odunluk var. Yüzleş diyor sonuçta. Ben koşayım amına.
Варишу, вшода.
Ah, ananı sikeyim.
Возможность яваю.
Fark etmiş beyler, fark etmiş. Beyler fark etmiş. Amına kodumun oğlu. Ananı sikerim senin.
Про падлу амане мену ачмю.
Kaldır ellerini. Ellerini kaldır.
Варишу, садли пропшаю. Мы мадре.
Lan oğlum ben senin nereden yoldaşın oluyorum lan? Terörist piç. Harbi senin ananı sikerim ha. Teröriste dost mu olunur lan? Amına kodumun çocuğu. Ama hikaye gereği tabii oturacağım tabii ki. Oturayım kanka. Otur konuşalım. İki medeni insan gibi.
Вы мадре шористо тает. Ач не дваш, ала равда.
Söyle gerçeği ben de bileyim.
То акаров быдлок избавить всем.
Elini masaya vurma, ananı yüzünü yumruğu yersin ha.
Вот опознай водзу Михаил Гарин, Алма Умрату. Это его мадре патруч.
Hı?
Эн он создал кровава фиста, он и дуро всем это стопа или криминал за братство.
Hı?
Вы, возможно, подшедать коммуне регулков, или пристать нас, а да рату бадули ародни.
Şimdi bir dakika, ben mevzuyu anlamadım. Böyle cümle mi kurulur lan? Kısa bir süredir burada olduğunu ve tüm gerçeği bilmediğini biliyorum. Bu tiran Acarov özgürlük ve demokrasi için uğraşanların hepsini başından atar. Özgürlük ve demokrasi için uğraşanların hepsini başından atar. Bu ne demek amına koyayım? Özgürlük ve demokrasi için uğraşanların hepsini başından atar. Muhalefet lideri falan filan. Onu zehirlemeye çalıştıktan sonra zar zor hayata tutundu. Onun tarafından yaratılan kanlı yumruk bu suç anlaşmasını durdurmak için her şeyi yapacaktır. Ya komünistlerin emirlerine uymaya devam edebilir ya da bize katılıp bu zavallı ülkeyi kurtarabilirsin. Yani şimdi şöyle bir, bir dakika bir, bir saniye ya. Biraz düşün, bir, biraz düşünebilir miyim? Şimdi beyler ne yapalım ya? Lavuk mu olalım? Vatanına milletine bağlı, şerefli, namuslu, görev aşkıyla yanıp tutuşan böyle dört dörtlük efendi bir polis mi olalım? Yoksa böyle şerefsiz, ahlaksız, karaktersiz, ibne, puşt, hainin teki mi olalım?
A ja znaję, że to wycnego duraż. Zdrawla.
Çok yaşa Akaristan! Lan oğlum ben senin nereden yoldaşın oluyorum lan terörist piç. Hainlerin yüzleşmek zorunda kalacakları sonuçların farkında olarak bile bile onun kaçmasına... Ben bu oyunun söylediği hiçbir şeyden anlamıyorum bu arada. Neyse, kaçmasına yardım etmeye karar veriyorsun. Çorak bir arazide bir saat araba sürdükten sonra tünelleri Acaristan sınırının çok uzaklarında uz- uzanan terk edilmiş bir madene varıyorsun. Komiser polis arabasının arızalanmasını bahane ederek açıkladığın soruna ne? Bahane ederek açıkladığın soruna çok kızıyor. Ya her ne s**imse amına koyayım. Kızarsa kızsın yarram. Ne beni mi dövecek amına? dört yüz dolarımı alırım ben. İşime bakarım. Şimdi beyler dur bir dakika, sabah olsun. Bir sabah edelim, bir konuşacağım. Şimdi beyler biz adamı gidip tutuklasaydık. Onu tutukla, bunu tutukla, şunu tutukla, işte aksiyona gir. Kaçakçıları tutukla falan filan. Hikaye bomboş geçecekti. Bir karşı taraftan olalım, bir hain olalım, bir şerefsiz olalım, bir karaktersiz olalım. Bakalım hikaye nasıl ilerliyor. Zaten diğer türlü hikayenin nasıl ilerleyeceği belli. Birini yakala hapse at, birini yakala hapse at, birini yakala hapse at. Aynı devam edecek. Bakalım hikayede neler değişiyor beyler.
Bazen hayatta sponsorun olmaz. Kendine destek olman gerekir. Kendi desteğini kendin yapman lazım. Sırtını yaslayacak bir yer bulamıyorsan sırtını kendine yasla demişler.